Selam arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün size yeni aldığımız televizyonu e, anlatmak istedim. E, bir önceki videoda biliyorsunuz T C L marka, T C L marka Ultra H D L E D T V almıştık, elli inç. Fakat e, televizyonun bazı özelliklerinden memnun değildik. Yani televizyonu satarken bize Hulu T V, üç ay Apple T V'nin ücretsiz versiyonunu verildiği söylendi. Fakat televizyonu aldığımız, kurduğumuzda Hulu T V aplikasyonundan televizyon indirmek istediğimizde e, taratmada buluyorduk ama televizyona indirim özelliği indiremedik. Install butonu yoktu. Apple T V beleş vermediler, üç ay bedava. Bununla ilgili biz firma fabrikasıyla görüştüğümüzde, bununla ilgili biz fabrikasıyla görüştüğümüzde bu markanın böyle bir şey olmadığını söylediler. Satan kişi bizi yanlış bilgilendirmiş. Biz de bunu istinaden iki hafta içinde ürünü iade ya da değişim hakkı olduğu için televizyona götürdük. Geri verdik. Onun yerine şimdi gene aynı elli inç Ultra H D e, L E D T V aldık dört K. Fakat bu sefer marka farklı, şansımıza kampanyada bulduk. iki yüz otuz yedi dolara. O da yaklaşık aynı fiyatta T C L marka televizyon. iki yüz otuz yedi dolara Pıoner marka televizyon aldık bu sefer. Pioneer'ı bilirsiniz, yılların eski temedi markalardan biri. Ses sisteminde bayağı iyi. Şimdi e, size televizyon kutusunun dışarıdan görünümünü göstereceğim, ne özellikleri var. Daha sonra kutu açılımına devam edeceğiz. Şöyle Pıoner Xumo T V diye geçiyor. Her televizyonun kendine özel e, programı var. Samsung'da nasıl başka bir program yüklüyse bunda da aynı şekilde. Şöyle Pıoner marka dört K Ultra H D, Dolby Vision ve Dolby Audio ses sistemi yüklü. Kumandada da sesli kontrol butonu var. Şu butonda yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle elli inç dört K kristal demiş L E D. Ee, şöyle yüklü olarak Net, Netflix, Apple T V, YouTube Premiere Video, Disney, Hulu. Çünkü bizim üyeliğimiz de Hulu'da. Çünkü Netflix işi abarttığı için artık e, hesap paylaşma olayı yok. Mesela bir hesap koyduğunuz iki ayrı televizyonda kullanabiliyorsunuz. Onu kaldırdılar ve fiyatı da arttırdığı için Hulu T V diye bir şey çıkmış Amerika'da. Zaten bu arada televizyon Amerika'dan geldi. Ben şu an Meksika'da olduğum için oradan getirdik. Böyle program var. Max var, Spotify, Xumo T V, yani Pioneer'ın kendi e, nasıl T C L'de, Samsung'da ayrı program var. O da aynı şekilde ve daha fazlası demiş. Şöyle kutunun arka yüzüne bakalım bir de. Şöyle bir çevirdiğimizde bakalım ne yüklemişler arka panele.
Aynı şeyler. Apple AirPlay, Apple Home, televizyonun yandan görünümü diyor. T C L yandan baktığında biraz şu parçası kısmı biraz inceydi. Umarım bu da aynı inceliktedir. T C L'in çerçeve çıtaları bayağı inceydi. Bu resimde biraz kalın görünüyor. Umarım o da incedir. Şöyle bölümüm yazılı. Şöyle. Pıoneer en son benim bildiğim satılmadıysa Alman malıydı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi hangi ülkeye ait bilmiyorum. Evet, şimdi kutuyu açmaya geçelim arkadaşlar. Kutu açılımına daha sonra. Bu neymiş? Nasıl taşınacağı, yerleştirileceğine dair kullanma kılavuzu galiba. Neymiş? Ha, bu arada göstereyim. Şöyle bir şey. Ha, bu da çocuk children safe demiş. Ulan buraya bant mı yapıştırılır be? Salak herifler. Neyse. Şöyle. Diğer ayak. Eşya mı?
Devam et, devam et.
Evet, şöyle bir kumanda. Evet, sesli kontrol butonu burada. Ama cimriler içine pil koymamışlar. Pil yok. Ee, kocaman bir şey.
Yazıyor burada. Use this part to take.
Aa, görmedim.
You can show them.
Kutunun içinde ya, göremedim.
Böyle yazıyor burada bak. İngilizce.
Hmm.
Use back handles to remove it.
Kutunun içinde göremedim ama böyle poşette taşıma delikleri oluşturmuşlar şöyle. İki taraftan çekip kutudan çıkarmak için ha. Göremedim. Şimdi dil seçin diyor. İspanyolca mı seçeceğiz Julissa?
Huh?
Choose language diyor.
Choose English. Why you will choose Spanish? You don't speak Spanish.
Poquito.
Do you want to keep using voice
Poquito.
O ne?
guidance? Voice guidance is a talking guide that reads the text on your screen out loud.
Do you want to keep using voice? Yes, keep it on.
Yes, keep it on.
Oo, benim seksi sesimi kaydet bakayım.
One, two of two. Pair your remote. Press the microphone button on your remote to pair it with your device. It may take a moment for the pairing process to start. Success. Your remote is ready to go. Where will this T V be used?
Home.
How would you like to connect to the internet? You'll need an inter...
Wi-Fi.
Searching for Wi-Fi net. Choose a Wi-Fi network.
Ops, hangisiydi?
Press up or down for available networks.
Buydu değil mi?
Uh, let me see.
Hatırlıyor musun?
On screen. Connecting to your... Downloading update. This might cause your device to restart.
Ups. Aptal. Az önce
Bekle, let me understand.
şifreyi kabul etmedi, şimdi kabul etti.
Let me understand.
It is putting programs up to date, like phone update.
Ya.
Okay. And when she finish, your T V will start, restart like computer.
Hmm. Bekleyelim biz. O yükleye dostum, ben televizyonun yandan kalınlığını da göstereyim.
It's time for a checkup. In four minutes, your Xumo T V will perform some routine movements.
Yani bu bayağı bir kalın diğerine göre.
To do it now instead, turn your device off.
Eh, dört dakika dedi.
Downloading update. This might cause your device to restart.
Önceki televizyonun bu kısmı, üst kısmı biraz inceydi, şu kadar falandı. Bu bayağı bir kalınmış. Bence bu eski model.
No, they don't sell skin.
Öyle mi?
Maximum twenty twenty-three.
Ha.
Yazıyor burada.
Yazıyor mu?
February twenty twenty-four, see?
iki bin yirmi dört.
February, Şubat twenty-four.
Yeni, bu yıl yani.
Mm-hmm.
Yeni model.
Yes. T L C twenty twenty-three.
It's time for a checkup. In three minutes, your Xumo T V will perform some routine movements.
Orada yazıyor five.
To do it now instead, turn your device off.
Three yazıyor, three.
Şimdi three.
Three minutes.
Downloading update. This might cause your device to restart.
Evet.
And enjoying your favorite programs.
Hmm. Güncellemeyi bitirmek üzere galiba.
Yeah, maybe.
Evet, kapandı galiba. Geri açılıyor.
Mm-hmm.
Ya yeni model insan çerçevesini biraz ince yapar. Yandan baktığında kasayı biraz ince yapar. Plazma T V gibi. L E D T V değil de plazma T V sanki.
L E D T V, evet.
L E D T V ama kasa body is like plasma. Thick.
Mm.
Thick çerçeve. Çerçeve ne demekti ya?
A frame.
Hı?
Frame.
Frame ha.
And in Spanish, marco.
Private, your Xumo T V has been updated. For more information on the late loading the, to activate your
Next.
O ne?
device, scan the Q R code below, or visit H T T P S colon slash slash w w w dot xumo Dot com slash activate.
Repeat
From there, you'll enter the activation code below and create or sign into your Xumo T V account.
Now you can just skip from now for now.
Your activation code is two eight four six zero eight.
This is to open account in Xumo
This code refreshes every
Hmm.
from your phone or your computer.
nine minutes. Get a new code, button, one of two.
Mesela to put more, uh, you can enter Xumo in computer and put channel, search Turkish, put. Only you need to scan with your phone if you want.
Hmm. Sonra yaparız.
O zaman skip for now.
Skip. Alert, are you sure you want to skip this step?
Vazgeç.
A ver, bir dakika, bir dakika.
Yes, continue offline, button, two of two.
No, you must. Without an account, you will be missing out what major T V smart. Uh, it will not work like smart T V if you don't do. Create account.
No. Yes, no,
Ha, bu mu?
Yeah.
create your special offers like you can watch your favorite. Select the apps you use, follow the ones you're interested in to access them quickly and easily.
Okay, now you can, you will choose what you, what you want.
Peacock. Use arrow keys to choose apps, press enter to select.
Ha, merak ettim. Hulu T V dedin ya.
Mm-hmm. Choose Hulu because we have account.
H U L U, Hulu, Hulu, selected.
Tamam. Choose more if you want.
Hmm.
Netflix, Peacock
Paramount Plus,
You have
can be.
Prime Video.
account Prime Video, Amazon.
Not now, but I will have maybe. Choose, choose Prime, choose Netflix, choose Peacock.
Paramount, Prime Video. Netflix, Netflix,
Bence.
What? Peacock.
selected.
Peacock, yeah.
Discovery means belgesel mi?
Discovery Plus.
Documentary.
Sometimes, but I don't know if we must pay, but choose. And choose Peacock.
Discovery Plus,
Sometimes they
Choose full.
Peacock, Peacock,
choose full o zaman.
<laughs> All.
H B O, Disney Plus.
Ha.
Cont-
But my credit card all that don't, don't
Select things you enjoy watching. You will get recommendations based on what you like.
be careful
Drama,
Hmm, tamam
when you use.
button, one of twenty-one.
ben şimdi
Okay, now
Action and adventure, button, two of twenty-one.
Adventure neydi ya? Seyahat.
Action and
Aksiyon, komedi,
action.
comedy, reality, button,
reality.
Reality means uh, like uh,
crime, button, nine of twenty-one.
Gerçek olaylar. Real story.
like what your no reality is like you, what your mother watch.
Ha şey şey.
Mm.
Co- reality, crime, thriller, fantasy, button,
Geç crime, thriller, fantastic, documentary,
Documentary drama, drama da güzel.
document, science fiction, but, drama, do- science fiction, button, sports,
sports. Ha bilim.
Science fiction is like Terminator.
science fiction, button, thirteen of twenty-one.
Ya cooking geç, horror,
Soap, but, horror, but, music,
Soap means the same.
romance,
romance, button, eleven of twenty-one.
Ah, can be romance.
soap, dizi mi?
Yes, this
Soap, button, sixteen of twenty-one.
Anime ne demek?
history.
Anime, button,
Unuttum.
Anime is um, designed for children.
fifteen of twenty-one.
Like uh,
Sitcom ne?
Animals, button.
Animals, Technologies,
Techno.
sitcom means means uh,
Travel, History,
Travel History.
American series.
button, eighteen of twenty-one.
Anime anime is um, yeah.
Hmm. Amerikan series.
Sitcom, button, five of
Her şey.
Anime anime means uh, ay, Mickey Mouse, these things.
twenty-one. Sit. Anime, animals, button, twenty of twenty-one.
Ha.
Track.
Çizgi film gibi.
Skip,
Uh-huh.
Tamam o zaman.
anime, button, fifteen, animals, technology, button, twenty-one of twenty-one.
<laughs> Voltron, Voltron, Voltron. Bir şey kalmadı ki, her şeyi seçtik.
Technology.
<laughs>
Technology, select, sport, cooking,
Yeah, <laughs> choose everything.
Yani bir şey kalmadı bari.
home, but, music, variety.
Onları da seçelim de gönülleri kalmasın.
<laughs>
Continue.
Boyunları bükülmesin.
Choose your time zone, Eastern Time.
Uh, continue.
Atlantic, Chamorro, Samoa, Hawaii, Alaska, Pacific, Arizona, Mountain Time, Arizona Mount.
Continue. Arizona Mountain. Mm-hmm.
Arizona.
Would you like to wake your T V with media casting?
Arizona Mountain. What?
Enable your T V to wake when casting from a device.
Would you like to wake your T V media casting?
Your T V will consume more power with this feature on. You can change this setting later in device settings, power preferences,
Alarm mı?
To wake your T V with media casting.
wake with media casting, yes, turn it on, button, one of two.
Enable to wake when casting for a device. Your T V will consume. Your T V will consume more electric means no.
Press, no, keep it off, button, two of two.
Ne demek? No.
Güzel yaptı.
Set up your T V with one click. Skip straight to your home screen with easy setup. If you want more control, choose custom setup to name your new T V, connect to other devices, and scan for channels. Try easy setup, button, one of two.
Try easy setup, I think.
Time to start exploring. A better entertainment experience is waiting for you.
Meet your new T V.
Tanışalım bakalım yeni televizyonumuzla.
Finally, I think.
Evet, uzun uğraşlar sonucunda açıldı.
Home. Free this week, just say free. Press left or right to AirPlay ready, set up HomeKit.
Ah, but
Wirelessly share content with this T V using AirPlay and control this T V using the Home app on your iPhone, iPad, or Mac.
she said if you want to watch what is bedava bu, bu haftada, eh, say yani bedava söyle.
Press settings to set up HomeKit.
Free.
Beleş.
Free.
Beleş.
Beleş anlamadı.
<laughs> Salak anlamaz.
Free söyle.
Aptal. Beleş, free.
You will fuck up confused.
Bak televizyon, şimdi sana öğreteceğim Türkçe.
She will explode now.
Beleş means free. Evet.
Patlayacak şimdi.
Free. Free'den de anlamıyor. Free. Ha, hold diyor. Ha. Free. Beleş. Bak.
Celebrate Pride Month with Dekkoo. Celebrate
Kafanı yordu mu
All
Pride Month with
öğrenebiliyorsun,
this is
Dekkoo.
kolaymış.
free.
View all.
Hı?
All this is free.
Bunlar beleş mi? <clears throat>
Popular movies, popular movies. Celebrate.
You don't, you don't want that.
The in the family, three of five.
Bu ne?
Celebrate Pride means celebrate gay.
Totoş.
Cel-
He.
Yeah, Toshe, yeah.
popular movies, popular movies, view all.
He. <laughs>
Despicable Me, three of five.
Ah, that's funny.
The Wolf of Popular Movie. Popular, Yellows, The Equalizer, Jeopardy, three of, N, Popular, Yellowstone, one of five.
Yellowstone. Park değil mi bu?
What's new on your services? What's new on your services? The Young and the, the, pair your account.
Go, go down to do Hulu. Okay, no, click.
What's new on free streaming service? Pair your accounts, one of one.
No, no, it's fine. Go down, go down.
What's new on free?
There is YouTube, Sumo Play.
Always free app. Live T V streaming now. Live T V. Popular link channels on
History.
History Channel is free.
free.
No, you say what?
History channel.
Oo tamam, bu bana yeter.
His, do you have free History Channel?
Forever free.
I would, I think it, yes, you're free.
Agaya beleş.
Beleş mi ulan? Beleş, beleş. Aa, bey.
What are you speaking? Free is the bedava. Why say beleş?
Tamam, beleş means bedava.
From what part of Turkey?
All.
Oh my God.
Bu ne?
I will never learn this language.
Hmm, ama ekranın görüntü kalitesi güzelmiş ya.
It said we'll be right back. In, it's nice, the image.
Yeah, not bad.
I think they have Pawn Stars. You like Pawn Stars? They go and sell things, want money.
Aa şey.
Remember?
Tamam tamam.
What?
Evet.
Pawn Stars.
Now playing, the code on movies page, one hour, forty-three minutes, forty-two seconds.
Aman, they are playing sport program.
Yeah, anlamadım.
three minutes, six, nine minutes, fourteen seconds, twelve minutes, twelve seconds.
Saralım bakalım görüntü.
Loading.
Hmm. Güzel ya. Görüntü.
Mm-hmm.
Fena değilmiş. İşte videoyu burada sonlandıralım yavaş yavaş.
H, X, H, dot, O, pi, backspace, net, net, enter your password, log in, enter password, we couldn't log on alphanumeric.
Bu arada ekran yapısı da bu şekilde. Böyle iz bırakıyor yani. Enerji olayı da bu.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Edit apps list.
Bir sonraki videolarımızda kutu açılım videosu olsun, diğer videolar olsun.
Press and click on the app you'd like to use. Hulu is loading. Tons to continue.
Görüşmek üzere. Televizyon hakkında e, aklınıza takılan soru ya da yorum olursa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz.
Log into Hulu on Alpha lowercase H I E M I N A Q R T Tango J G J Enter.
Türkiye'de, ülkemizde Pıoneer'ın televizyon var mı yok mu bilmiyorum. Ama bu modeli bulan, almak isteyen olursa bana yorum kısmından ulaşabilirler.
T Tango space X U U U K L L X P T R S U I N I S E S S K K one one six eight nine nine eight eight four.
Kendilerine televizyonla ilgili deneyimlerimi aktarabilirim. Sorularınızı çekinmeden bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere.